Bunun dışında daha da yukarıya çıkarsak zaten korkunç işlemciler var. Apple orada duruyor zaten 700'lerde 4000 puan gibi, gerçekten bunu 5'e 6'ya çarpacak. Yani M3 Ultra'yı bir yere koyarsak bunun 4-5 katı güçte yine AMD'nin korkunç işlemcileri olduğunu görüyorsunuz. Bu arada Intel'den de ufak bir bahsedelim. Hem aşağıdan hem yukarıdan yine örnekler alacağım arkadaşlar. Intel'in yukarı tarafta önce bakalım. Xeon serisi çoktan havlu atmış vaziyette arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en kuvvetli Xeon'un 1400 puanlarda kaldığını ve yine 2025 yılının artık başında yani son model bir işlemci olduğunu görüyorsunuz. AMD'nin işlemcilerin onu çarpı 2 çarpı 3 yaptığını çok net bir şekilde görüyorsunuz ki çarpı 2 çarpı 3 korkunç bir hız arkadaşlar. Yani birazdan size oransal olarak Apple serisinin mesela M1'den M2'ye geçerken, M3'e geçerken ve M4'e geçerken ki gelişmeleri iki katına varma zamanı yaklaşık 3-4 seneyi geçiyor arkadaşlar. Yani şu an sanki AMD Intel'e 5 sene falan fark atmış gibi gözüküyor yukarıdan bakarsak. Onun dışında zaten ratio olarak vesaire olarak da kıyaslayabilirsiniz, nanometre vesaire falan, ama performans konusunu baz alırsak yine Apple'dan bahsediyorum arkadaşlar. Apple kendisi M1 serisinde 100 puandan M4 serisinde 221 puana, yani iki katı yolu yaklaşık 5 senede geldi arkadaşlar. Ve watt harcamaları da 14'lerden 22'lere geldi. Yani wattı arttırarak geldi. Aynı watta gelemedi. Aynı watta gelseydi daha da uzun sürerdi bu süre.